Let's talk about your dreams. Let's talk the talk to not wasting. Let's talk about your dreams.
Ee, merhaba. Ee, benim hayalim saçma eğitim sistemine bir alternatif olacak bir eğitim merkezi açmak. Ee, yeteneğimizin olmadığı resim derslerinin üzerinde işte zorunlu olarak kırk dakika sınıfta oturmadığımız, e, hiç oynamak istemediğimiz basketbol üzerinde durmadığımız, e, veya haftada dört saat e, kırk kişinin içinde matematik dersini görmediğimiz ama tüm bu e, eğitimin daha kaliteli, daha iyi ve kişiye göre e, yetiştirildiği bir e, eğitim sistemi hayal ediyorum. E, İnşallah bir gün ülkemizde düzgün bir eğitim sistemi olur. Bunu yapanlardan birisi de ben olurum.